Evet, Ayşenur İdris, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 14 Mayıs'a doğru Aziz Milletim Sıra Sende temalı açık hava toplantılarının bugünkü adresi Eskişehir olacak ve saatler 17'yi gösterdiğinde de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Kütahya'da vatandaşlarla buluşmasını bekliyoruz. Artık başkent Ankara'dan çıkış yaptı MHP lideri Devlet Bahçeli ve önümüzdeki dakikalarda da Eskişehir'de olmasını bekliyoruz. Değerlendireceğiz elbette ki. Değerli konuğum var yanımda. Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir Milletvekili adayı Sayın Leman Sivri. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler efendim. Nasıl bir hazırlık yaptınız bugün?
Valla milletimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidarda görmek istiyor. Biz de bu uğurda, bu hedef doğrultusunda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. 6 aday hep birlikte yan yana, kol kola elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah bütün adaylara talibiz ama inşallah birimizi iki yaparız, ikimizi üç yaparız diye hedefe doğru ilerliyoruz. Kararımız belli.
Sahada geri dönüşler nasıl efendim?
Sahada çok güzel tepkiler alıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidar olarak görmek istiyor artık insanlar. Bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben aynı zamanda KAÇEP İl Başkanıyım. Kadın kollarımızla ev ev toplantı yapıyoruz. Bunlar daha etkili oluyor çalışmalarda. Evlere girdiğimiz zaman insanlar bizi bekliyor gerçekten. Çok güzel karşılıyorlar. Ekonomik kriz var. Tamam, malum bazı olaylar var ama biz sizi istiyoruz ve sizi bekliyoruz. Kararım. Çağrılan Tabii.
Her yere de gidiyorsunuz değil mi?
Yani hiç çalınmadık kapı, girilmedik ev, açmadık gönül bırakmayacağız diyoruz. Genel başkanımız çok fazla çalışıyor. Açık hava mitingleri yapıyor, görüyorsunuz bu soğukta. Bizler yani ona yardımcı olmak zorundayız.
Şunu sormak isterim efendim. Aslında MHP'nin kesin aday listesinde kadın sayısının, kadın isimlerinin oldukça fazla olduğunu gördük ve genellikle seçilebilecek sıralarda, ilk sıralarda olduğunu gördük. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur? Bir kadın adayın olmasının da avantajları nelerdir? Zira daha kolay da iletişim kurabileceğinizi düşünüyorum vatandaşlar.
Evet, evet. Şimdi bayanlar her yere girebiliyor İdil Hanım. Ben Kadın Kolları Başkanlığı dolayısıyla her eve girebiliyorum. Kimin kapısını çalsam hayır gelme diyemiyor. Siyasi görüşü ne olursa olsun bizi çok güzel karşılıyor. Bu doğrultuda rahat çalışıyoruz. Bayanların karar noktasında önemli noktalarda olması da güzel. Hani bir evi çekip çeviren de bayan biliyorsunuz. Her noktada bayanların olması hem genel olarak güzel hem de karşıdan gelen beklentiler olarak güzel. Bayanlardan beklentiler oldukça yüksek. Teveccüh göstermiş genel başkanımız. Ben de ikinci sıradayım. Hatta insanlara onu söylüyorum. Diyorum ki kadın dayanışması bak. El atın ben de çıkayım. El atın birlikte hareket edelim.
Bu doğrultuda çalışıyoruz. Mutluyuz. İnşallah sonuçta güzel olur hepimiz için.
İnşallah efendim, başka eklemek istediklerini, söylemek istedikleriniz, zira bu toplantılarda aziz milletim sıra sende diyerek yapılıyor. Yine MHP lideri Devlet Bahçeli bugün hem Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir oy isteyecek hem de parlamentoda sizlerin de orada olması için Cumhur İttifakı'nın çoğunluğunun sağlanması adına bir oy isteyecek. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur?
Ya biz hedefimiz belli, kararımız net diyoruz. Cumhurbaşkanımıza bir oy, bize bir oy diyoruz. Biz bunu özellikle artık belirtiyoruz ve söylüyoruz. 48 milletvekili adayıyla, 48 milletvekiliyle temsil edilmek istemiyoruz bu noktada. Ne kadar artırırsak milletvekili sayısını o kadar iyi diyorum ben. Çünkü biz de mecliste söz hakkı elde etmek istiyoruz. Bayanlar olarak sayımızın artmasını istiyoruz. Adayımız belli, kararımız net. Bu noktada hedefe yürüyoruz.
Son olarak şunu da sormak isterim. Eskişehir önemli şehirlerin başında geliyor. Zira bir öğrenci şehri, üniversite şehri, gençlerin de oldukça fazla olduğu bir şehir. Benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bu noktada 2023 14 Mayıs seçimlerinde gençler de oldukça kritik rol oynayacak. 6 milyondan fazla gencin oy kullanması bekleniyor. Bu noktada gençlere yönelik bir özel stratejiniz var mı? Onlara nasıl dokunuyorsunuz?
Var. Biz akşam saatlerinde program bitmesine yakın gençler kafelerde oluyor Eskişehir'de genel olarak. Biliyorsunuz Anadolu Üniversitesi'nin ve Osman Gazi Üniversitesi'nin o bölgede kafede birçok öğrencimiz oluyor. Biz normal rutin hayatta gibi iki aday birleşiyoruz. Genelde üniversitede bir hocamız var. Adaylarımızdan birisi de 3. sıra adayımız da o.
Bahadır Bey.
Bahadır o. Ve evet, birlikte hareket ediyoruz. Kafelere birlikte giriyoruz. Biz ikimiz biraz daha genç aday profilinden, diğer adaylarımız da gerçi avukat arkadaşlarımız da genç. Hepimiz ayrı ayrı bölgelere ayrı ayrı giriyoruz. Gençlerin masasına oturup sohbet ediyoruz. Sohbet ederken kafalarının çok karışık olduğunu görüyoruz. Yani kararsız olduklarını görüyoruz. İnanın bunda CHP'li gençlerimiz de var. Diğer partilerden gençlerimiz de var. Biz de onlara stratejilerimizi anlatıyoruz. Bizi nasıl tanımaları gerektiğini o noktada belirtiyoruz. Bizi tanıyın diyoruz. Lütfen inceleyin diyoruz. Adaylarımızı inceleyin. Güzel bir izlenim bıraktığımıza inanıyorum. Yani en azından şunu söylüyorlar. Mutlaka düşüneceğim. Ve hani sizin gibi bir aday beklemiyorduk. Profil böyle miydi? Milliyetçi Hareket Partisi'ni nasıl görmek istiyorsanız diyorum. Yani bizi yukarıya taşıyın, görün. Yapacaklarımız, hedeflerimiz, stratejilerimiz, genel başkanımızın direktifleri doğrultusunda her şey belli. Gençlerin bu noktada yaklaşımları gerçekten güzel bize karşı, ılımlı. Eskişehir biliyorsunuz modern bir şehir. Eskişehir'de emin olun siyaset yapmak bizim açımızdan Bir hayli zor, bir hayli zor emin olun. Çünkü çok farklı sorularla geliyorlar. Sizin çok donanımlı olmanız gerekiyor. Bu noktada da gerçekten donanımlı olduğumuza inanıyorum. Bütün 6 vekil adayımız, hepimiz ayrı ayrı kıymetli insanlar. Hepimiz bütün sorulan sorulara cevap verebiliyoruz. Bu çok önemli bir nokta.
İkna edebiliyoruz.
İkna edebiliyoruz kesinlikle yani. Bu noktada mesela düşüncemi değiştirdin. Ya gerçekten mi? Tamam, bir daha bakacağım. En azından vekillikte size vereceğim. Vekilim sizi görmek istiyorum dediklerinde tabii çok mutlu oluyoruz.
Özellikle gençlerde nasıl bir yanlış algı var efendim?
Ya gençlerde şöyle bir düşünce var. Şimdi biz geldiğimizde hani iktidar olduğumuzda beklentiler karşılanacak mı? İşte işsizlikler, ekonomik sıkıntılar. Bunu çözecek olan yine biziz diyorum.
Yaparsa Cumhur.
Cumhur İttifakı yapar diyorum yani. İttifak oldunuz işte ayrı girseydiniz diyenler oluyor. Herkesten farklı bir şeyler duyuyoruz. Tabii sahada olunca bunlarla karşılaşmak doğal. Doğal ama biz yani bunu anlatıyoruz. Cumhur İttifakı'nın neden var olduğunu anlatıyoruz. Bizim için ne kadar kıymetli olduğunu anlatıyoruz. Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana biz her zaman milletimizin, devletimizin, devlet başkanımız, genel başkanımız devletinin yanında olduğunu her zaman gösterdi. Bu doğrultuda da biz de aynı dik duruşu sergilemeye çalışıyoruz. Biz devletimizin her daim yanındayız diyoruz.
14 Mayıs seçimleri sizce neden önemli?
Önemli bir yüzyıla giriyoruz yani. Önümüzdeki yüzyıl bizim için çok önemli. Önümüzdeki yüzyılda çok daha güzel şeyler yapacağız. Yani Türkiye için bu çok önemli. Hani bu hemen değerlendirecek bir şey değil. Yani kıymetini bilmesi lazım. İnsanlar gerçi biliyor, insanlarımız da bilinçli. Bazı noktalarda görüştüğümüzde çok uç düşüncedeki insanlar harici biraz daha farkında yani.
Şunu söylemişti MHP lideri, Türkiye'yi satanlarla Türkiye'yi büyütenler 14 Mayıs'ta sandıkta hesaplaşacak.
Bu seçimin katılıyorum sonuna kadar yani Türkiye'yi büyütenler bizleriz. Türkiye'nin her daim yanında olan parti biziz. Devletimiz, milletimizden bunu bekliyoruz yani. Karşılığını almayı istiyoruz. Desteklerini bekliyoruz.
Peki efendim, başka aktarmak istedikleriniz, söylemek istedikleriniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Kararımız belli. Hedefimiz net. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, inşallah sizin için çok güzel bir miting gerçekleşir bugün burada. İnşallah sizi de mecliste görmek isteriz.
İnşallah. Çok seviniriz inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Evet, Ayşenur İdris yayın konuğu Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir Milletvekili adayı Leman Sivri oldu aslında. Önümüzdeki saat dilimlerinde MHP lideri Devlet Bahçeli'nin artık bulunduğumuz bu noktaya gelmesini bekliyoruz ve Eskişehirli vatandaşlarla buluşmasını bekliyoruz diyelim ve sözü sana bırakalım.